Kendine Muhabir'den herkese merhabalar. Ben Hasan Köksoy. on dört Mayıs'ta hiçbir aday salt çoğunluğu elde edemediği için seçim maratonu yeniden başlıyor. Bu sefer sadece iki adayın yarışacağı seçimin galibini herkes gibi biz de merak ediyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün Denizli'deyiz. Vatandaşlara önümüzdeki ikinci turda kime oy vereceklerini ve ilk tur kararlarının değişip değişmediğini soracağız. Ve tabii kamera önünde yaşanan her şeyi daha önce de olduğu gibi hiç kesmeden, kesintisiz bir şekilde sizlere yansıtmaya çalışacağız. Bu süreçte sizlerin desteği bizim için elbette çok önemli. Bu yüzden bize destek olmak adına videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi anketimize başlayalım. Evet, merhaba. Teşekkür ederim.
Merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Anket yapmaya geldik. Direkt seninle başlayalım.
Bütün videolarını izledim. Hatta senin anketlerini izleyerek dedim ki kesin değişim olacak. Seni, seni de yanılttılar.
Biz de yanıldık. Biz neden yanıldık biliyor musun?
Evet.
Birçok kararsız vardı. Bu kararsızların hepsini, yani mikrofona konuşmayan, çekinen herkesi biz muhalif
Neden? Çünkü ben benim çevremde muhalif insanlar. Yani muhalif demişim, çok özür dilerim. AK Parti'ye oy veren insanlar.
insanlar.
Ben İstanbul'dayım. Buraya iş için geldim.
Evet. <laughs>
Şimdi onlar çok rahat bir şekilde Facebook'ta, sosyal medyada yansıtıyorlar. Çok rahat konuşuyorlar. Ee, karşı taraf muhalif insanlar ya da benim gibi e, değişmesini düşünen insanlar sessiz kalıyorlar.
Bizim gibi.
Hatta ben şunu düşündüm. Bu AK Parti ilk geldiği zaman iki bin üçte tam ters bir olay vardı. O zaman AK Parti'ye böyle oy verecek muhafazakar insanlar sessizdi.
Evet.
Sessiz sessiz bir devrim yaptılar.
Doğru doğru evet. Birden.
Şimdi aynısı olacak diye düşündüm ama ben de yanıldım.
Biz de yanıldık. Hepimiz yanıldık.
Evet.
Bütün anket şirketleri de yanıldı bu arada. <laughs> Sadece bizde de olmadı.
<laughs> Değil mi?
Öyle bir durum var. Direkt size başlamak istiyorum. Konuşmak isterseniz.
Tabii tabii, çok sevinirim.
Şimdi bir önceki seçimde kime oy verdiniz bilmiyorum. Şimdi önümüzdeki ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bir önceki seçimde e, işimden dolayı oy kullanmaya gidemedim.
Bilemedim.
Evet, e, memleketimde benim oyum. Bu seçimde e, kullanmaya gitmeyi düşünüyorum. Belki bir şeyler değişir.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
E, değişir dedik.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Değişir, bakacağız.
Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Rica ederim.
Abi merhabalar. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Teşekkür ediyorum. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Efendim?
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi hangi hayırlısı o geçsin. Başka bir şey değil yani.
İlk turda kime verdiniz?
Ben vermedim. Kimseye söylemem yani. Söylemem yani.
Ha, söylemek istemiyorsunuz.
Aha, hangisi hayırlısı o geçsin.
Peki, teşekkür ederim. Tabii ki biz de onu istiyoruz ama. İkinci turda eyvallah. Abi anket yapıyoruz. Size soralım. Zaten tek kelime. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Bu kadar.
Kılıçdaroğlu.
İlk turda kime verdiniz abi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Tek soru, tek cevap. Peki, teşekkür ederim. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyoruz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
İlk turda kime verdik?
İlk turda Kılıçdaroğlu'na verdik.
Devam diyorsunuz. Siz hocam?
Tamam. Erdoğan'a verdik, yine ikinci turda yine Erdoğan'a vereceğiz.
Teşekkür ederim.
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyoruz?
İkinci turda memleketimiz için hangi hayırlısı olacaksa o kazansın inşallah.
Hepimizin duası bu yönde ama kime vermeyi düşünüyoruz? Anket bu, söylerseniz yazıyorum.
Evet. Yok, o şu anda şeyim yok yani.
Söylemek istemiyorsunuz. Teşekkür ederim. İyi günler abi. İkinci turda kime oy veriyoruz? Anket yapıyorum abi. Yok.
Aynı yere giderim. Hiç gerek yok.
Gerek yok. Peki teşekkür ederim abi. Saygı benden.
Şimdi o açıkladım olmaz.
Söylemek istemiyorsunuz. Peki teşekkür ederim abicim. <laughs> Görüşürüz, sağ olun.
Yanlış şeyler.
Abi bağımsız kendine muhabir YouTube. Görüşürüz. Abi sizden alalım. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyoruz?
İkinci turda C H P vermeyi düşünüyorum.
İlk turda kime verdik?
Aynen, aynı, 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 aynı.
Teşekkür ederim. Sizin de mi öyle? Tamam, siz de yazıyorum abi. İlk turda da mı Kılıçdaroğlu'na vermiştiniz?
Yo, devamlı. Devamlı ben var.
İlk turda kime verdiniz abi bir önceki seçimde?
Aynı yere verdim.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
He.
Kılıçdaroğlu. Yine Kılıçdaroğlu'na verdiniz.
Tabii.
Tamam abi, teşekkür ederim. Abi cesarete geldi. Siz ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Anket yapıyoruz.
Ben kendime oy vereceğim. Bak soğuk suda yıkanıyorum ben. Baharlar gelecek diye. Ben partiden anlamam. Baharlar gelecek diye. Ben alışmışım ki soğuk suda yıkanmaya.
Gelmesin mi Bahar?
Gelmesin. Bana o kadar yanlarından geçtim. Bir çay ısmarla dedim, ısmarlamadılar.
Aa.
Ha, sen bunu yayınla.
Peki yayınlıyorum abi, teşekkür ederim. Abi siz ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Cevap yok. İkinci turda siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Cevap yok. Teşekkür ediyorum. İkinci turda kime oy veriyoruz? Anket.
Söylemeyelim.
Söylemeyeceğim.
İsmi de yazın. Değiştirelim o zaman.
Peki teşekkür ederim, sağ olun. Hocam size de soralım. İyi ki varsın. Sormak istiyorum sana da. İlk turda kime oy verdiniz?
E, kime verdik? E, Kemal Bey'e verdik.
İkinci turda kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Şaşmaz tabii ki yine.
Yine Kılıçdaroğlu.
Aynen. Aynen.
Peki teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyoruz? Peki. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz, onu araştırıyoruz.
Gene tay, şeye e, Kılıçdaroğlu tabii.
İlk turda da mı öyle vermek?
Evet.
Peki bu kadar abi.
Ya hepsi bu mu?
Bu kadar. Anket yapıyoruz. Denizli işte kime oy verecek? Değişim olur mu? Olmaz mı?
Vallahi burada e, Kılıçdaroğlu birinci çıktı.
Evet, öyle oldu.
Yani.
Peki Sinan Oğancılar acaba ne olacak? Onu araştırıyoruz.
Yok canım ya. Zurnanın son deliği o ya.
Vermezler mi Kılıçdaroğlu?
Hayır vermez. Şey, Sinan Oğancılar mı? Onu bilemem.
Oğancılar Kılıçdaroğlu'na verir mi?
Onu bilemem. Çünkü onun tabanı M H P tabanı.
Abi sizden de alalım. İkinci turda kime oy veriyorsunuz? Kılıçdaroğlu. İlk turda mı öyle yapmıştınız?
Evet.
Evet.
Peki teşekkür ederim. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Anket yapıyoruz.
Boş ver.
Boş verin. Peki teşekkür ederim.
Boş ver.
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Çekme de.
Sormayalım.
Sorma, boş ver. Bir gün papazı bulacaksın. Şeyini seyrediyorum devamlı da.
İzliyor musunuz?
Sen oy kullanabiliyor musun kardeşim? Evet. İlk turda kime oy vermiştin?
Kemal Kılıçdaroğlu.
İkinci tur.
Evet, yine Kemal Kılıçdaroğlu.
Yine Kılıçdaroğlu devam ediyorsun. Peki, teşekkür ederim.
Evet.
Kendine çok iyi bak. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsun? Tek cevap.
Ne?
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Bilmiyorum abi. Ben Türk değilim.
Ha, nerelisin?
Afgan.
Afgan. Peki, teşekkür ediyorum. Abi ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Anket yapıyoruz. Şu an gerek. Peki, teşekkür ediyorum. Abi size soralım. Eyvallah. Yola devam. E, ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Kararsız mı?
Kararsızım.
İlk turda kime vermiştin?
İlk turda Erdoğan'a verdim.
Erdoğan'a verdik. Şimdi kararsızsın.
Kararsızım.
Neden kararsızsın kardeşim? Merak ettim.
İki, ilk turda aday bulamadığım için Erdoğan'a verdim. Ha, bir şekilde de Erdoğan'ın gitmesini istiyorum. Ama ne yapacağım ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle yine ikincide de Erdoğan'a vereceğim büyük ihtimalle.
Siz hocam?
Ben e, oy kullanmadım abi.
Cevap vermez o.
Oy kullanmadın.
Kullandım da ben cevap vermeyeyim ya. Ben söylemeyeyim.
Söylemek istemiyorum. Tamam, saygı
Kararsızım. İkinci tura da kararsızım.
Korkuyor bu. Korkak bu korkak.
Saygı duyuyorum.
Kararsızım ikinci tura da.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyor vatandaş? Bunu araştırıyoruz.
Ya herkes ayrı ayrı şeyler diyor. Hay, kim geçerse başa hayırlısı geçsin.
Biz bütün Türkiye'yi geziyoruz.
Şimdi herkesin herkesin düşüncesi ayrı.
Buraya da gel. İşte evet. Mesele o zaten. Herkesin düşüncesi aynı olsa ben de bu soruyu sormama gerek kalmazdı.
Yani şimdi şöyle bir şey, ben e, hayatta siyaset yapmıyorum. Biraz önce de söyledim, hangisi geçerse hayırlısı olsun. Ben İzmir kızıyım.
Evet.
Atatürkçüyüm.
Kılıçdaroğlu.
Atatürk kızıyım.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Yani ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İyi günler. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz. İlk turda da Erdoğan'a verdik.
Aynen öyle.
Devam diyoruz.
Aynen devam.
Teşekkür ediyorum abi. Bu kadardı. Sağ olun. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Tek cevap.
Kararsızım.
Kararsızsınız. Siz abi alalım.
Buyur abi.
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi?
C H P'ye vermek istiyorum.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Kılıçdaroğlu.
İlk turda da mı öyle yapmıştınız?
Aynen.
Peki, teşekkür ederim abiler.
Teşekkür ederim.
İyi günler. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Cevap yok. Size soralım abi. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi? Anket yapıyoruz.
Cumhur İttifakı'na vereceğim.
Yani Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz. İlk turda ne yapmıştınız?
İlk turda da aynı vermiştim.
Peki, teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Sinan Oğancı denk gelmiyor. Sinan Oğancıları merak ediyorum ya. Nasıl düşünüyorlar? Amca merhabalar. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Teşekkür ediyorum. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Cevap. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Tek cevap.
Ben konuşmuyorum.
Siz abi.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Ben ben yurt dışından geldim, ben kullanamıyorum.
Teşekkür Peki, teşekkür ediyorum. Abi Kılıçdaroğlu dedi, abi cevap vermedi. İlk turda da mı öyle yapmıştın?
Evet.
Peki, teşekkür ederim abi. Size soralım. Sormayalım mı? Kazanacak mı diyorsun? Gençler oy kullanıyor musunuz? Kullanmıyorsunuz.
Eyvallah, kolay gelsin. Abla size soralım. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sen nerelisin ki? Afgan. Afgan Recep Tayyip Erdoğan diyor. Abi size soralım. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Nasıl?
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ha, Tayyip.
Erdoğan diyor.
Evet.
İlk turda da mı öyle yaptınız?
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler. Abi size soralım. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Eyvallah.
Eyvallah, teşekkür ederim. Abiye soralım. Abi siz ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Cevap yok. Aa, birçok insan. Size soralım. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ahmet, kime oy verdin?
Teşekkür ederim. Size cevap yok. Ben teşekkür ederim. Gençler size soralım mı?
Kastamonu'da yaşadığının aynısını yaşıyorsun galiba.
Ya biraz, yok o kadar değil ya. Oraya kadar olmadı. <laughs> Eyvallah. Size soralım. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi Kral AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Erdoğan.
Erdoğan diyorum.
İlk turda da mı öyle yaptınız?
Öyle de yaptım aynen. Sırf buradan oy vermek için memlekete gittim Kahramanmaraş'a. Aynen öyle.
Maraşlısın sen.
Aynen
Maraşlıyız aynen. Ben de Maraşlıyım.
Öyle yaptın. Depremzede miyiz?
Aynen depremzedeyiz, doğru.
Siz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz. Peki teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir, iki, üç tane Erdoğan. Görüşürüz. Diğerlerini alamadım. Dört tane. Dört tane. Tamam, sen de yazdın. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyoruz? Anket yapalım.
Yok, teşekkür.
Ben teşekkür ederim. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Peki teşekkür ediyorum. Siz ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Peki teşekkür ederim. Abi sana soralım. Anket yapmaya geldik.
Seni çok sıkı takip ediyorum ben.
Vallahi iyi ki varsın.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Bugün trafikte seninle karşılaştık.
Trafikte?
Acaba, aynen yukarıda acaba o mu dedim.
Emin olamadın.
Emin olamadım. <laughs> Aynen. Ee,
Sana da soralım abi biz. Hani değişim olacak mı olmayacak mı onu araştırıyoruz. İlk turda kime oy verdiniz, ikinci turda kime oy verdiniz? Onu soruyorum.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdim. Yine Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim.
Evet, Peki.
Aynen.
Devam.
Kemal Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu olduğu için Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyorum.
Başkası aday olsaydı C H P'den?
Mesela Mansur Yavaş olsaydı ee, verirdim.
Peki teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz abi. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyoruz abla? Anket yapıyoruz biz.
Anlamadım.
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz bir vatandaş olarak?
Kime oy vereyim? Ekmek tekmesi o, kimse o.
Kimi görüyorsunuz abla?
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. İlk turda kime vermiştiniz?
AK Parti'ye vermiştim.
Erdoğan diyorsunuz. Şimdi kararsız mıyız yoksa?
Kararsızım şu an.
Peki teşekkür ederim. Efendim size soralım. Siz ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na.
İlk turda ne yapmıştınız?
Ona vermiştim.
Yine devam diyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Siz efendim siz?
Birinci turda Kemal Kılıçdaroğlu, ikinci turda da öyle.
Yine değişim.
Değişmeyecek, hayır.
Teşekkür ederim. İkinci tur seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, ikinci tur seçimlerinde bakalım.
Bakalım. İlk turda kime verdik?
Hayırlısı.
Peki, söylemek istemiyoruz. Eyvallah. Abi size de soralım. İkinci tur seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu ya direkt.
İlk turda mı öyle yaptınız yoksa?
Evet, öyle yaptım. Direkt Kemal Kılıçdaroğlu'na verdim.
Değişim
Tabii değişim şart ya. Bugün hiçbir şey alamıyorsak.
Değişmeli diyorsunuz.
Yani.
Teşekkür ederim. Çok uzatamıyorum. Sağ olun.
İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyoruz? Cevap yok. Teşekkür ediyorum. Abi siz ikinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Anket.
İlk verdiğim kişiye.
Nasıl abi?
İlk verdiğim kişiye diyorsun.
Kime vermiştiniz?
Sinan Oğan'a.
Sinan Oğan. İkinci turda Sinan Oğan yok biliyorsunuz. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu var.
Vallahi Erdoğan'a vermeyeceğim kesindir.
Erdoğan'a vermeyeceksiniz. O zaman Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Yani kim çıkarsa.
Peki, teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu'na yazıyorum yani size. Anket bu.
Ya yazabilirsiniz. Yani ben e, Erdoğan harici kim çıkarsa karşısına ona vereceğim diye yemin ettim.
Veririm. <laughs> Eyvallah abi.
Ha bu arada ta tabandan gelmedi, AK Partiliyimdir ha.
Öyle mi?
Evet.
Bu duruma getiren şey ne oldu abi?
Yaptıkları.
Yolsuzluk var.
Yani insanlar hep kaçıyor, görüyorum ben.
Gördünüz değil mi?
İkisi, evet.
Herkes Evet.
Herkes korkuyor değil mi? İşte yani yaptıkları. İnsanlar bu derece korkabiliyorsa, normalde bunu bir vatandaşa sunduğun zaman mikrofonu millet koşuşturur, televizyona çıkacağım diye.
Evet, evet, evet.
Şimdi insanlar kaçışıyor.
Maalesef. Biz ilk turda da gezdik. Türkiye'yi gezdik. Biz buraya da gelmiştik ilk turda. Ee, yani bu kaçanların, korkanların biz muhalif olduğunu düşünüyorduk ama birçoğu aslında muhalif de değilmiş.
Değil. Evet, değil de. Kendi tabanı bile korkuyor ya.
Evet.
Yanlış bir şey konuşursam acaba diyor.
Evet, evet öyle bir durum var.
Aynen acabasından korkuyor yani. O acabadan bile korkuyor insanlar.
Peki abi, çok teşekkür ederim. Şimdi sen oy kullanabiliyor musun?
Eyvallah abi, sağ olasın.
Peki, teşekkür ediyorum. Size soramadık. İkinci tur seçimlerinde oyunuzun rengi ne olacak? Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ee, tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a.
Erdoğan'la devam diyorsunuz. İlk turda da mı öyle yapmıştınız?
Tabii. İlk turda da Erdoğan'a vermiştim.
Peki, devam diyoruz. Teşekkür ederim abi, iyi günler. Hocam senden de alalım. Eyvallah. Abi sizin ikinci tur seçimlerinde kararınız ne olacak? Cevap yok. Size soralım abi, anket yapıyoruz. Sormayalım. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Çok keyifsiz ya. Ablalara soralım. Abla ikinci turda kararınız ne olacak seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Valla bilmiyorum ablam.
Yani biliyoruz da bilmiyoruz. Biraz öyle. Abla size soralım. İkinci tur seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Size soralım abi. <laughs> Kimse yüzümüze bakmıyor. Kastamonu Vol iki. İkinci tur seçimlerinde oyunuzun rengi ne olacak? Hangi adaydan yana kullanmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi biz Denizliliyiz. Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veririz.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz. İlk turda da mı öyle yapmıştınız?
Evet.
Peki sizin efendim?
Hayırlısı olsun. Biz oyumuzu kullandık. Sahalardaydık zaten, sandıklardaydık. Sonuna kadar sahip çıktık. Yine oyumuzu kullanırız, gereğini yaparız.
İkinci turda da sahip çıkacağız zaten yine.
Ama gereğini yapacağız.
Yani aynı aday Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz?
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Evet, evet. Kolay gelsin.
Kendinize çok iyi bakın. İyi günler. İkinci turda seçimlerde adayınız kim?
Yok, ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsunuz. Sizin hocam? İlgilenmiyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Abilere, ablalara soralım. Abi ikinci tur seçimlerinde adayınız kim? Anket yapıyoruz.
Ben ne konuşayım bilmiyorum ki.
Kim oy vermeyi düşünüyorsunuz? Sadece isim istiyorum zaten. Anket.
Bilmiyorum, bir şey demeyeyim ya.
Söylemek istemiyorsun.
Yorum yok.
Tamam. Saygılar. Sizin efendim?
Yorumsuz.
Sizin efendim?
Yorum yok.
Yorum yok. Peki teşekkür ediyorum. Birçok kişi çekiniyor. Amcam merhabalar. İkinci turda oyunuz kime abi? Anket yapıyoruz.
O benim içimde.
İkiniz de teşekkür ediyorum. Herkesin içinde.
Abi ikinci turda adayınız kim? Sizin abi kim adayınız? Bu anketler böyle olmayacak, ben söyleyeyim. İkinci turda acayip bir çekim var. Biz aynı yerde anket yaptık ya. Abi ikinci turda sizin adayınız kim?
Buyurun.
İkinci turda adayınız kim? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip'e vereceğim. Tayyip'e başka var mı burada?
İlk turda da öyle yaptınız.
Evet, hepsi Tayyip'e verdi.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Abi sizin ikinci turda adayınız kim? Anket yapıyoruz.
AK Parti.
Erdoğan diyoruz. İlk turda da mı öyle yapmıştınız?
Aynen.
Peki teşekkür ederim abi. İyi günler. İkinci turda adayınız kim? Anket yapıyoruz biz.
Tarafsızım.
Taraf.
Tarafsız.
İlk turda kime verdiniz? Cevap yok. Abi sizin ikinci turda adayınız kim? Aa. Biz size soralım. Sizin ikinci turda adayınız kim? Sormadık. Size soralım hocam. İkinci turda adayınız kim? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya ben devlet memuruyum, söylemeyeyim ya.
Öyle mi? Peki teşekkür ederim abi. Saygılar. Senin yaşın küçük. Kedileri mi daha çok seviyorsun, köpekleri mi?
Kedileri.
İkinci turda adayınız kim?
Efendim?
İkinci turda adayınız Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
C H P.
İlk turda da mı öyle yapmıştınız?
Evet. Evet.
Peki teşekkür ederim abi. Sizin efendim?
Rica ederim. Aynı.
Sizin de aynı. Sizin abi ikinci turda adayınız kim?
İlk turda da C H P, ikincide C H P. Biz Antakyalıyız.
Değişim diyoruz. Antakyalısınız.
İkametgahı buraya aldırdık.
Depremden dolayı mı geldiniz?
Depremden dolayı evet, e, sekizinde ikametgahı buraya aldırdık. E, oyumuz C H P'ye.
Burada kullanacaksınız yani.
Kullandık zaten.
Yine kullanacaksınız.
İkinci de kullanacağız. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun, iyi günler. Abi soramadık. E ben hiç Sinan Oğancıları görmüyorum. Nerede bu Sinan Oğancılar? İkinci turda adayınız kim?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım efendim. İkinci turda adayınız kim diye soruyoruz. Yani size soralım. İkinci turda adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
İlk turda kime vermiştiniz?
Kılıçdaroğlu.
Peki teşekkür ediyorum. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Abi sizin kim Cumhurbaşkanı adayınız?
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Sorduk mu az önce biz size bilmiyorum ama.
Sormadınız.
Kim abi adayınız ikinci turda?
Kıl Kılıçdaroğlu.
İlk turda da mı vermiştiniz?
Efendim? Evet.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Sizin kimdir hocam Cumhurbaşkanı adayınız ikinci turda? Cevap yok. Teşekkür ediyorum. İkinci turda adayınız kim?
Eyvallah hocam, teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Size soralım hocam. Peki. Buraya soralım gidelim. Abi sizin kim ikinci turda adayınız?
Vallahi ben...
Cevap yok. Abi sizin kimdir ikinci tur adayınız? Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Erdoğan.
Erdoğan. İlk turda da mı öyle yapmıştım?
Aynen.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Abi sizin kim ikinci turda adayınız? Teşekkür ederim. Abi kendine muhabir YouTube'da izlersiniz.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim ikinci turda? <laughs> Size soralım dedim, telefonla konuşuyorsunuz.
Bir saniye arayacağım seni.
Çok kısa. İkinci turda adayınız kim hocam?
Valla bilmiyorum, şu an için şey yapamayacağım. Ee, ben kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Aha.
İlk turda oy kullandınız mı?
Kullandım.
Kime vermiştiniz?
Ya benim memuriyet durumum var da ben açıklamasam daha iyi.
Tamam tamam, saygı duyuyorum. Sağ olun, iyi günler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun. İkinci turda adayınız kim seçimlerde? Cevap yok. Abi size de soralım. Sizin ikinci turda adayınız kim? Cevap yok. İkinci turda adayın kimdir?
Valla ikinci turda adayım. Bana ne diyeyim? Recep Tayyip Erdoğan ya.
Erdoğan. İlk turda kime vermiştik kardeşim?
Evet. İlk turda mı? Kullanmadım.
Kullanmadı. Şimdi Erdoğan diyorsun.
Hayır. Aynen.
Peki teşekkür ederim. Sizin hocam ikinci turda adayınız kim?
Maç bir oy H D P, bir oy C H P.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz. İlk, ilk turda ne yapmıştınız?
Aynen öyle. İlk turda zaten yapacaklarını yaptılar. İkinci turda da bakalım, Allah büyüktür.
Siz oy kullanmış mıydınız yani? Kime vermiştiniz?
Evet kullandım. C, bir oy C H P, bir oy H D P.
Yine öyle yaptım.
Aynen öyle. Şimdi aynı şekilde öyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler. Soralım mı? Sormayalım mı? Tamam abi. Gel. Yo sormuyorum abi. Sana sormuyorum. Soralım gelin size. Sizin ikinci turda adayınız kim?
Erdoğan tabii ki de.
Peki teşekkür ediyorum. İlk, ilk tur alamadık. İkinci turda adayınız kim?
Ya biraz önce söyledim.
Söyledik mi? Peki kusura bakmayın, tanıyamadım. Geldik. İkinci turda adayınız kim? Tek cevap.
Seviliyorsun.
İyi ki varsınız. Sağ olun. Tanıyorlar ama söylemeye çekiniyorlar. Abla size soralım. Sizin kimdir ikinci turda adayınız? Peki teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çok keyifsiz bir anket oldu. Kimse konuşmuyor. Kaç kişiye sorduysak olduğu gibi kesintisiz bir şekilde yayınlıyoruz. Altta da zaten gördünüz. Biz de sizle birlikte öğreneceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.